Bismihi Subhane. Ehli iman, ahiret hemşirelerim olan kadınlar tayfesiyle bir muhaveredir. Bazı vilayetlerde Tayfe-i Nisa'dan samimi ve hararetli bir surette nurlara karşı alakalarını gördüğüm ve haddimden pek ziyade onların nurlara ait derslerime itimatlarını bildiğim sıralarda, mübarek Isparta'ya ve manevi Medresetü'z Zehra'ya üçüncü defa geldiğim zaman işittim ki, o mübarek ahiret hemşirelerim olan Tayfe-i Nisa benden bir ders bekliyorlarmış. Güya vaaz suretinde camilerde onlara bir dersim olacak. Halbuki ben 4-5 vecihle hastayım ve hem perişan, hatta konuşmaya ve düşünmeye iktidarsız bulunduğum halde, bu gece şiddetli bir ihtar ile kalbime geldi ki, madem 15 sene evvel gençlerin istemeleriyle gençlik rehberini onlar için yazdın ve pek çok istifade edildi, halbuki hanımlar tayfesi gençlerden daha ziyade bu zamanda öyle bir rehbere muhtaçtırlar. Ben de bu ihtara karşı gayet perişan ve zaaf ve azimle beraber 3 nükte ile gayet muhtasar bazı lüzumlu maddeleri o mübarek hemşirelerime ve manevi genç evlatlarıma beyan ediyorum. Birinci nükte. Risaleinur'un en mühim bir esası şefkat olmasından, Nisa taifesi şefkat kahramanları bulunmaları cihetiyle daha ziyade Risaleinur'la fıtraten alakadardırlar. Velillahilhamd bu fıtri alakadarlık çok yerlerde hissediliyor. Bu şefkatteki fedakarlık, hakiki bir ihlası ve mukabelesiz bir fedakarlık manasını ifade ettiğinden, şimdi bu zamanda pek çok ehemmiyeti var. Evet, bir valide veledini tehlikeden kurtarmak için hiçbir ücret istemeden ruhunu feda etmesi ve hakiki bir ihlas ile vazife-i fıtriyesi itibarıyla kendini evladına kurban etmesi gösteriyor ki, hanımlarda gayet yüksek bir kahramanlık var. Bu kahramanlığın inkişafı ile hem hayat-ı dünyeviyesini hem hayat-ı ebediyesini onunla kurtarabilir. Fakat bazı fena cereyanlarla o kuvvetli ve kıymettar seciye inkişaf etmez veyahut suistimal edilir. Güzel numunelerinden bir küçük numunesi şudur. O şefkatli valide, çocuğunun hayat-ı dünyeviyede tehlikeye girmemesi, istifade ve fayda görmesi için her fedakarlığı nazara alır. Onu öyle terbiye eder. Oğlum paşa olsun diye bütün malını verir. Hafız mektebinden alır, Avrupa'ya gönderir. Fakat o çocuğun hayat-ı ebediyesi tehlikeye girdiğini düşünmüyor ve dünya hapsinden kurtarmaya çalışıyor, cehennem hapsine düşmesini nazara almıyor. Fıtri şefkatin tam zıddı olarak o masum çocuğunu ahirette şefaatçi olmak lazım gelirken davacı ediyor. O çocuk, niçin benim imanımı takviye etmeden bu helaketime sebebiyet verdin diye şekva edecek. Dünyada da terbiye-i İslamiye'yi tam almadığı için validesinin harika şefkatinin hakkına karşı layıkıyla mukabele edemez. Belki de çok kusur eder.
Eğer hakiki şefkat suistimal edilmeyerek biçare veledini hapsi ebedi olan cehennemden ve idam ebedi olan dalalet içinde ölmekten kurtarmaya o şefkat sırrıyla çalışsa, o veledin bütün ettiği hasenatının bir misli validesinin defter-i amaline geçeceğinden, validesinin vefatından sonra her vakit hasenatları ile ruhuna nurlar yetiştirdiği gibi, ahirette de değil davacı olmak, bütün ruhu canıyla şefaatçi olup, ebedi hayatta ona mübarek bir evlat olur. Evet, insanın en birinci üstadı ve tesirli muallimi onun validesidir. Bu münasebetle ben kendi şahsımda kati ve daima hissettiğim bu manayı beyan ediyorum. Ben bu 80 sene ömrümde 80 bin zatlardan ders aldığım halde kasem ediyorum ki en esaslı ve sarsılmaz ve her vakit bana dersini tazeler gibi merhum validemden aldığım telkinat ve manevi derslerdir ki, o dersler fıtratımda adeta maddi vücudumda çekirdekler hükmünde yerleşmiş. Sair derslerimin o çekirdekler üzerine bina edildiğini aynen görüyorum. Demek bir yaşımdaki fıtratıma ve ruhuma, merhum validemin ders ve telkinatını, şimdi bu 80 yaşımdaki gördüğüm büyük hakikatler içinde birer çekirdek esasiye müşahede ediyorum. Ez cümle, meslek ve meşrebimin dört esasından en mühim olan şefkat etmek ve Risaleinur'unda en büyük hakikat olan acımak ve merhamet etmeyi, o validemin şefkatli fiil ve halinden ve o manevi derslerinden aldığımı yakinen görüyorum. Evet, bu hakiki ihlas ile hakiki bir fedakarlık taşıyan validelik şefkati, suistimal edilip, masum çocuğunun elmas hazinesi hükmünde olan ahiretini düşünmeyerek, muvakkat fani şişeler hükmünde olan dünyaya, o çocuğun masum yüzünü çevirmek ve bu şekilde ona şefkat göstermek, o şefkati suistimal etmektir. Evet, kadınların şefkat cihetiyle bu kahramanlıklarını hiçbir ücret ve hiçbir mukabele istemeyerek, hiçbir fayde-i şahsiye, hiçbir gösteriş manası olmayarak ruhunu feda ettiklerine, o şefkatin küçücük bir numunesini taşıyan bir tavuğun yavrusunu kurtarmak için arslana saldırması ve ruhunu feda etmesi ispat ediyor. Şimdi terbiye-i İslamiye'den ve amal-i uhreviyeden en kıymetli ve en lüzumlu esas ihlastır. Bu çeşit şefkatteki kahramanlıkta o hakiki ihlas bulunuyor. Eğer bu iki nokta o mübarek taifede inkişafa başlasa, daire-i İslamiye'de pek büyük bir saadete medar olur.
Halbuki erkeklerin kahramanlıkları mukabelesiz olamıyor. Belki 100 cihette mukabele istiyorlar. Hiç olmazsa şan ve şeref istiyorlar. Fakat maat teessüf, biçare mübarek tayfe-i nisaiye, zalim erkeklerinin şerlerinden ve tahakkümlerinden kurtulmak için başka bir tarzda zafiyetten ve acizden gelen başka bir nevide riyakarlığa giriyorlar. İkinci nükte. Bu sene inzivadayken ve hayat-ı içtimaiyeden çekildiğim halde bazı nurcu kardeşlerimin ve hemşirelerimin hatırları için dünyaya baktım. Benimle görüşen ekseri dostlardan kendi ailevi hayatlarından şekvalar işittim. Eyvah dedim. İnsanın, hususan Müslümanın tahassungâhı ve bir nevi cenneti ve küçük bir dünyası aile hayatıdır. Bu da mı bozulmaya başlamış dedim. Sebebini aradım. Bildim ki nasıl İslamiyet'in hayat-ı içtimaiyesine ve dolayısıyla dini İslam'a zarar vermek için gençleri yoldan çıkarmak ve gençlik hevesatıyla sefahate sevk etmek için bir iki komite çalışıyormuş. Aynen öyle de biçare Nisa taifesinin gafil kısmını dahi yanlış yollara sevk etmek için bir iki komitenin tesirli bir surette perde altında çalıştığını hissettim. Ve bildim ki bu millet-i İslam'a bir dehşetli darbe o cihetten geliyor. Ben de siz hemşirelerime ve gençleriniz olan manevi evlatlarıma katiyen beyan ediyorum ki, kadınların saadet-i uhreviyesi gibi saadet-i dünyeviyeleri de ve fıtratlarındaki ulvi seciyeleri de bozulmaktan kurtulmanın çare-i yeganesi, daire-i İslamiye'deki terbiye-i diniyeden başka yoktur. Rusya'da o biçare taifenin ne hale girdiğini işitiyorsunuz. Risaleinur'un bir parçasında denilmiş ki, aklı başında olan bir adam, refikasına muhabbetini ve sevgisini 5-10 senelik fani ve zahiri hüsnü cemaline bina etmez. Belki kadınların hüsnü cemalinin en güzeli ve daimisi, onun şefkatine ve kadınlığa mahsus hüsnü siretine sevgisini bina etmeli. Ta ki o biçare ihtiyarladıkça kocasının muhabbeti ona devam etsin. Çünkü onun refikası yalnız dünya hayatındaki muvakkat bir yardımcı refika değil, belki hayat-ı ebediyesinde ebedi ve sevimli bir refikayı hayat olduğundan ihtiyarlandıkça daha ziyade hürmet ve merhamet ile birbirine muhabbet etmek lazım geliyor. Şimdiki terbiye-i medeniye perdesi altındaki hayvancasına muvakkat bir refakatten sonra ebedi bir müfarekata maruz kalan o aile hayatı esasıyla bozuluyor. Hem Risaleinur'un bir cüzünde denilmiş ki, bahtiyardır o adam ki refikayı ebediyesini kaybetmemek için saliha zevcesini taklit eder, o da salih olur. Hem bahtiyardır o kadın ki kocasını mütedeyyin görür, ebedi dostunu ve arkadaşını kaybetmemek için o da tam mütedeyyin olur. Saadet-i dünyeviyesi içinde saadet-i uhreviyesini kazanır.
Bedbahtır o adam ki, sefahate girmiş zevcesine ittiba eder, vazgeçirmeye çalışmaz, kendisi de iştirak eder. Bedbahtır o kadın ki, zevcinin fıskına bakar, onu başka bir surette taklit eder. Veil o zevç ve zevceye ki, birbirini ateşe atmakta yardım eder. Yani medeniyet fantaziyelerine birbirini teşvik eder. İşte Risaleinur'un bu mealdeki cümlelerinin manası budur ki, bu zamanda aile hayatının ve dünyevi ve uhrevi saadetinin ve kadınlarda ulvi seciyelerin inkişafının sebebi, yalnız daire-i şeriattaki adab-ı İslamiyetle olabilir. Şimdi aile hayatında en mühim nokta budur ki, kadın kocasında fenalık ve sadakatsizlik görse, o da kocasının inadına kadının vazife-i ailevisi olan sadakat ve emniyeti bozsa, aynen askerideki itaatin bozulması gibi o aile hayatının fabrikası zir-ü zeber olur. Belki o kadın elinden geldiği kadar kocasının kusurunu ıslaha çalışmalıdır ki ebedi arkadaşını kurtarsın. Yoksa o da kendini açıklık ve saçıklıkla başkalara göstermeye ve sevdirmeye çalışsa her cihetle zarar eder. Çünkü hakiki sadakati bırakan dünyada da cezasını görür. Çünkü namahremlerin nazarından fıtratı korkar, sıkılır, çekilir. Namahrem 20 erkeğin 18'inin nazarından istiskal eder. Erkek ise namahrem 100 kadından ancak birisinden istiskal eder, bakmasından sıkılır. Kadın o cihette azap çektiği gibi sadakatsizlik ittihamı altına girer, zafiyetiyle beraber hukukunu muhafaza edemez. Elhasıl, nasıl ki kadınlar kahramanlıkta, ihlasta, şefkat itibarıyla erkeklere benzemedikleri gibi, erkekler de o kahramanlıkta onlara yetişemiyorlar. Öyle de o masum hanımlardaki sefaatte hiçbir vecihle erkeklere yetişemezler. Onun için fıtratlarıyla ve zayıf hilkatleriyle namahremlerden şiddetli korkarlar ve çarşaf altında saklanmaya kendilerini mecbur bilirler. Çünkü erkek 8 dakika zevk ve lezzet için sefahate girse ancak 8 lira kadar bir şey zarar eder. Fakat kadın 8 dakika sefaatteki zevkin cezası olarak dünyada dahi 8 ay ağır bir yükü karnında taşır ve 8 sene de o hamisiz çocuğun terbiyesinin meşakkatine girdiği için sefaatte erkeklere yetişemez. 100 derece fazla cezasını çeker. Az olmayan bu nevi vukuat da gösteriyor ki, mübarek tayfe-i nisaiye fıtraten yüksek ahlaka menşe olduğu gibi, fısk ve sefaatte dünya zevki için kabiliyetleri yok hükmündedir.
Demek onlar daire-i terbiye-i İslamiye içinde mesut bir aile hayatını geçirmeye mahsus bir nevi mübarek mahlukturlar. Bu mübarekleri ifsad eden komteler kahrolsunlar. Allah bu hemşirelerimi de bu serserilerin şerlerinden muhafaza eylesin. Amin. Hemşirelerim, mahremce bu sözümü size söylüyorum. Maişet derdi için serseri, ahlaksız, frenk meşrep bir kocanın tahakkümü altına girmektense, fıtratınızdaki iktisat ve kanaatle, köylü masum kadınların nafakalarını kendileri çıkarmak için çalışmaların evinden kendinizi idareye çalışınız. Satmaya çalışmayınız. Şayet size münasip olmayan bir erkek kısmet olsa, siz kısmetinize razı olunuz ve kanaat ediniz. İnşallah rızanız ve kanaatinizle o da ıslah olur. Yoksa şimdiki işittiğim gibi mahkemelere boşanmak için müracaat edeceksiniz. Bu da haysiyet-i İslamiye ve şeref-i milliyemize yakışmaz. Üçüncü nükte. Aziz hemşirelerim, katiyen biliniz ki, daire-i meşruanın haricindeki zevklerde, lezzetlerde, 10 derece onlardan ziyade elemler ve zahmetler bulunduğunu, Risaleinur yüzer kuvvetli delillerle, hadisatlarla ispat etmiştir. Uzun tafsilatı Risaleinur'da bulabilirsiniz. Ez cümle, küçük sözlerden 6. 7. 8. sözler ve gençlik rehberi benim bedelime sizlere tam bu hakikati gösterecek. Onun için daire-i meşruadaki keyfe iktifa ediniz ve kanaat getiriniz. Sizin hanenizdeki masum evlatlarınızla masumane sohbet, yüzer sinemadan daha ziyade zevklidir. Hem katiyen biliniz ki, bu hayat-ı dünyeviyede hakiki lezzet iman dairesindedir ve imandadır. Ve âmâl-i salihanın her birisinde bir manevi lezzet var. Ve dalalet ve sefaatte bu dünyada dahi gayet acı ve çirkin elemler bulunduğunu Risaleinur yüzer kati delillerle ispat etmiştir. Adeta imanda bir cennet çekirdeği ve dalalette ve sefaatte bir cehennem çekirdeği bulunduğunu ben kendim çok tecrübelerle ve hadiselerle aynel yakin görmüşüm ve Risaleinur'da bu hakikat tekrar ile yazılmış. En şedid muannit ve muterizlerin eline girip hem resmi ehl vukuflar ve mahkemeler o hakikati cerh edememişler. Şimdi sizin gibi mübarek ve masum hemşirelerime ve evlatlarım hükmünde küçüklerinize başta Tesettür Risalesi ve Gençlik Rehberi ve Küçük Sözler benim bedelime sizlere ders versin. Ben işittim ki benim size camide ders vermekliğimi arzu ediyorsunuz. Fakat benim perişaniyetimle beraber hastalığım ve çok esbab bu vaziyete müsaade etmiyor.
Ben de sizin için yazdığım bu dersimi okuyan ve kabul eden bütün hemşirelerimi, bütün manevi kazançlarıma ve dualarıma Nur şakirtleri gibi dahil etmeye karar verdim. Eğer siz benim bedelime Risaleinur'u kısmen elde edip okusanız veya dinleseniz, o vakit kaidemiz mucibince bütün kardeşleriniz olan Nur şakirtlerinin manevi kazançlarına ve dualarına da hissedar oluyorsunuz. Ben şimdi daha ziyade yazacaktım fakat çok hasta ve çok zayıf ve çok ihtiyar ve tasihat gibi çok vazifelerim bulunduğundan şimdilik bu kadarla iktifa ettim. El-Baki huvel-Baki. Duanıza muhtaç kardeşiniz SaidNursi.